Herkese merhaba. Ayşe'den Püf Noktalar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Konya'dan hepinize sevgi ve selamlar. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de çok şükür iyiyim arkadaşlar. Bugün sizlere videomda şöyle görmüş olduğunuz gibi ocak temizliğinden bahsedeceğim arkadaşlar. Çok güzel bir yöntem daha buldum, keşfettim. Vallahi çok da memnun kaldım. Şimdi bakın ocağımı şöyle kirlettim, temizlemedim. Sırf size video çekebilmek için bu tarz şeylere de katlanıyorum arkadaşlar. Gelelim videomuza. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Şimdi buraya kadar izlediyseniz öncelikle kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve zil butonunu aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi her zaman bekliyor olacağım. Evet, şimdi videoma geçiyorum. Bakın şöyle elimde görmüş olduğunuz gibi parlatıcı var. Marka fark etmiyor ama tek istediğim şey sizden her videomda söylüyorum. Şu içerisinin sıvısının beyaz olması arkadaşlar. Mavi olması değil. Yani şöyle döktüğüm zaman bakın su renginde olsun yani. Temizlikte her zaman su renginde olanı tercih edelim. Evet, şimdi geçelim videomuza. Bakın şu kenarlardaki oturmuş yağlar, kurumuş çaylar, oldukça kirli bir ocağım var. Öyle değil mi? Gözle görülüyor zaten, belli oluyor. Şimdi ne yapıyorum? Çok fazla şöyle uzatmamak adına bakın parlatıcımı şöyle döküyorum. Parlatıcının markası fark etmez. Ben genelde BİM'in parlatıcısını kullanıyorum. Bu sefer Tarım Kredi'den aldım arkadaşlar. Şimdi onu aldığımıza, döktüğümüze göre bakın zaten şöyle çıkmaya da başladı. Ben bir diş fırçası alacağım. Çünkü kenarları diş fırçasıyla yapmam gerekecek. Bir saniye. Şimdi çekmece çok karışık olduğu için takır tukur ses gelsin <laughs> istemedim videoya. Evet arkadaşlar, şöyle ben diş fırçamı aldım. Biraz da diş fırçamın üzerine döküyorum parlatıcıyı. Bu benim temizlikte kullandığım diş fırçam arkadaşlar. Şöyle kenarlarını bakın fırça yardımı ile temizliyorum. Şöyle göstereyim size. Bakın hemen nasıl çözdü görmüş olduğunuz gibi. Şimdi benim ocağım beyaz cam ama siyah cam kullananlar gerçekten siyah camı kullanması çok zor arkadaşlar. Bu arada görüyorsunuz fırçanın halini. Siyah camı olanlara özellikle tavsiye ediyorum. Çünkü ayrı bir parlaklık veriyor arkadaşlar. Parlatıcıya ocak temizliğinde bence bir şans verin diyorum. Bakın şöyle ben gözlerini de alayım.
Bir ara bakın benim bunlar yine matlaştılar. Bir ara bunların nasıl matlığını gidereceğim onlardan da bahsedeceğim arkadaşlar. Bunları da bir ara videoya çekelim inşallah. Şimdi fırçayla şöyle kenarları temizledim. Şunları da alalım. Oo. Gördünüz mü karşıyı? Bakın orada ne var. Şimdi hemen oraya da bir parlatıcıyı döküyorum. Şöyle. Görmüş olduğunuz gibi kurumuş olan lekeyi hemen anında çıkardı arkadaşlar. Evet, şimdi ben şöyle kabasını bir peçeteye alacağım. Daha sonra şöyle süngerimi alıyorum elime, bir ıslatayım biraz. Ve şöyle bastırmadan, daha doğrusu şu pembe yüzeyiyle yapayım arkadaşlar önce. Çünkü süngerin bu tarafı ocağımızı çizebilir. Cam kısımlarını, ona dikkat edelim. Yani sizlere burada göstermek istediğim parlatıcının gücü. Çok güzel temizliyor. Evet. Şimdi biraz da şöyle süngerime parlatıcı döküyorum ve şu kısımları süngerin sert olan kısmı ile telli olan kısmı ile buraları şöyle ovalıyorum arkadaşlar.
Evet, şöyle de temizledik. Şimdi bir de duruladım mı işlem tamamdır arkadaşlar. Bir de şöyle üstünden durulayalım. Çok güzel, doğal bir temizlik verdi. Parlatıcı artık <laughs> ocağımda da ben kullanırım. Özellikle dediğim gibi siyah cam ocak kullananlar, yani kesinlikle parlatıcıya bir şans verin arkadaşlar. Yani siyah camdan böyle leke çok fazla belli olur. En ufak su lekesi bile siyah camda belli olur. Çizikler belli olur arkadaşlar. Hepimiz biliyoruz bunu. Lütfen bir şans verin. Şimdi beyaz olduğu için ben şöyle bir kurulamaya gerek duymayacağım. Ama eğer ki siz siyah ocak böyle kullanıyorsanız kurulayın arkadaşlar. Çünkü bez izi de kalmamış olur bu sayede. Yani görünmemiş olur ocağınızda. Evet. Görmüş olduğunuz gibi temizliğimiz burada sona erdi arkadaşlar. Ocağımız şöyle göstereyim. Çok güzel bir şekilde parladı. Ben çok memnun kaldım parlatıcının performansından. Sizlere de tavsiye ederim arkadaşlar parlatıcıyı. Normal ocaklarınızda da kullanabilirsiniz. İlla böyle cam olmasına gerek yok. Normal demir olan ocaklarda da kullanabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil arkadaşlar. Şimdi şunu da bir takalım. Evet, ocağımızın temizliği burada son bulmuş oldu. Dediğim gibi bir ara sizlere şu ocak gözlerimin, bakın gayet matlaşmış. Onları da nasıl parlattığımı göstereceğim arkadaşlar. Evet, ben bugün burada videomun sonuna geldim. Buraya kadar beni izlediğiniz için, dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve zili açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.